Bize karşı bir şeyin var mı?
Neden buradayım?
Sessiz ol ve sorularımıza doğru cevap ver. İşlerin daha kolay olur.
Hiçbir şey bilmiyorum. Beni niye kaçırdınız ki?
Öyle mi? İyi. Önce neden bu mahallede görünüyordun?
Sadece dolaşıyordum. Size zarar verecek bir şey yapmadım ki.
Bizimle işin yoksa neden bu sokaklarda dolaşıyorsun?
Sadece bir yere gitmeye çalışıyordum. Gerçekten bilmiyorum neden buradayım.
Bize doğruyu söylemezsen işler daha zorlaşabilir. Neyle uğraşıyorsun gerçekten?
Size söyleyebileceğim hiçbir şey yok. Ben sadece burada değilim.
Bunu anlamak zor olmayacak. Ama senin işbirliğinle herkes kazanabilir.
Doğruyu söyle, yoksa işler senin için çok kötü olacak.
Lütfen, size ne diyebilirim ki? Benimle alakalı bir şey yok. Neden buradayım anlamıyorum.
Oyun mu oynuyorsun? Bizimle dalga mı geçiyorsun?
Hayır, gerçekten bilmiyorum. Lütfen bana zarar vermeyin.
Çok şüphelisin, bu durumu açıklamak için son şansın. Hemen konuş.
Beni neden kaçırdığınızı bile bilmiyorum. Sadece yardım edin, beni serbest bırakın.
Bu son şansın, son bir fırsatın, anladın mı?
Bunu hak etmediğimi düşünüyorsan neden veriyorsun ki?
Belki de değişebileceğine inanıyorum ama beni hayal kırıklığına uğratma.
Geçmişteki hatalarım için pişmanım, bir daha olmayacak, söz veriyorum.
Sana güveniyorum. Umarım bu kez doğru kararı verirsin. Artık kaçamayacaksın güzelim.
Senin tuzaklarına boyun eğmeyeceğim.
Buradan kaçmak zor olacak, anlayacaksın.
Belki de sen anlayacaksın kaçarken. Buradan çıkmalıyım, bu mafya evinden kurtulmalıyım.
Nereye gidiyorsun? Buradan kaçamazsın.
Sana kaçma izni yok. Patron bunu istemedi.
Beni tutamazsınız, özgürlüğüme ihtiyacım var.
Ancak bu işler kolay değil.
Bir çıkış yolu bulmalıyım, yoksa bu karanlık dünyada kaybolacağım. Nihayet özgür kaldım, umarım güvende olabilirim.
Dur, kaçtı ama buradan kurtulamaz.
Patron bunu öğrenirse sorun olur. Yakalayın onu.
Bu kızın peşinden gitmeliyiz, izini kaybetmeyin.
Başka bir bela mı? Kaçmaya devam etmeliyim. Artık nereye kaçsam hep aynı sona geliyorum.
Zamanın doldu, artık kaçış yok.
Patronumuzun isteğini yerine getireceksin, direnme.
Belki de çok fazla soru sormadan önce teslim olmalısın kızım.
Neden beni hedef alıyorsunuz? Ne istiyorsunuz benden?
İşini bitirelim.
Kaçalım buradan.
Merak etme, güvende olacaksın.
Sana minnettarım, çok teşekkür ederim.
Ailene kavuşman için elimden geleni yaparım.